Merhaba.
Aber nicht so viel gucken.
Bugün sizlere ım, bütün ım, masamda ne var onu göstereceğim. Öncelikle bu var. Kalemler. Bunu kendim yaptım. Ve bunu kazandım. Evet, bunu kazandım. Ondan sonra bir bunu siz biliyor musunuz? Böyle çok şey yapabiliyor. Um, yükseğe atlayabiliyor. Ve bir tane daha kalem kutusu. Kumanda. Normal kumanda. Bir tane daha kalemlik. Üç tane var. Evet. Sticker. Şunu düzelteyim. Evet, ben hiç toplamadım. Sticker demek mi? Demiş miydik? Bir şey olmaz. Ee, kumanda evet. Ondan sonra bu var, kutu var. İçinde şeyler var falan. iPad var. Ve görüşürüz. Görüşürüz. Bugün sizlere bu videoya kadar. Evet. Bye.